Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Saber Simulator'ın ikinci bölümünü oynuyoruz. Yanımda Efe var. Efe, nasılsın, iyi misin? Hoş geldin.
İyiyim.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne söylemek istiyorsun?
İyi. Videoya abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve beğenmeyi.
Evet. 2. <laughs>
Ki yanıma der. Bak arkandayım. Yanıma der.
Hemen bekle. Bakacağım.
Ve bunları unutmayın. Sakın ha sakın.
Neyleri?
Sakın sakın. Videoyu inşallah güzel güzel dersiniz.
Ha. Hı hı. Ama İpek nereden alınıyor? Ha şeydi. Kral parasıyla alınıyordu değil mi?
Ben de hatırlayamadım.
Hı, aynen kral parasıyla. Hı.
Evet, kral parası.
30.
Şurada. Ben şunu açtım Yiğit.
Ben de ondan açmak için biriktireyim o zaman. Satalım hemen. Şuradan. Bir sürü para geldi.
Ama
Oo, bayağı bir paramız oldu.
aslanları açmalısın. Yiğit, aslanı açma.
Tamamdır.
Aslan.
Hemen Assassin'i de alalım arkadaşlar. Assassin olduk.
Yanıma gel, yanıma, yanıma.
Yani suikastçı.
Yiğit.
Ne oldu?
Buraya gel.
Tamamdır.
Ya beni takip etmiyor musun sen?
Hayır. <laughs> Ben kasılıyordum.
Ya beni takip edebilirsin.
İşte de neredesin?
Ben de seni arıyorum şu an.
Hı, ne bekle.
Hı, buldum seni.
Tamamdır.
Beni iyi izle. Bak.
Tamamdır.
Sana bir şey anlatacağım.
Evet.
Burası güvenli bölge. Burada kimse kimseyi öldüremiyor. Ama burada ölme yok. Ölmek çok var.
Anladım. Efe sen yine kasılmışsın <laughs> videoda değilken.
Evet.
Tabii ki de klasik Efe arkadaşlar. Hemen. Hemen şöyle ayı.
Bir de ben 7 tane zıplama, çift zıplamam var.
Ya. Ben yanlışlıkla yükselte tıkladım ya. Aha daily reward var. Ver bakalım ne kadar veriyorsun? Veriyormuş. Milyon verse çok iyi olur.
Yani şey ya, günlük ödül al.
Ne oldu? Aldım zaten.
Hı, tamam.
Arkadaşlar şurada shop varmış, biz görmemişiz önceki bölüm. Efe biliyormuş da biz görmemişiz.
Nerede sok?
Ben hani şey kral tacı olan bir tane şey var ya.
Evet.
O.
Geldik. Ne var ki burada?
Aa, VIP 149 5.
Ne var ki burada?
Neyde?
Benim arkamdaki şey çiçek gibi bir şey ya.
Evet.
O beni hızlandırıyor. Oh. Yok saka. Renkli olan yer şey beni hızlandırıyor.
Beni hiçbir şey hızlandırmıyor.
Ya çünkü sen bunları almadın.
Aldım. Bir tane.
Yok. Hızım taktın mı? Taktığına emin ol. Taktığına emin ol.
Tamam. Nasıl şimdi şöyle yapacağız? Nasıl takacağız ki? Yardımcılar mı? Yok. Nasıl takıyoruz ki? Zaten ben aldım ki onu. Ah, tek attı. Ah, skip ver.
Dene buraya da.
Nereye?
Ardından başka bir şeye tıklamadın değil mi?
Hayır.
Başka bir şeye tıkladın mı?
Hayır, tıklamadım.
Hı. Tıklamadıysan girmiyorum yine.
Neyse sonra bakarız. Hemen şöyle alalım. Kasıl kasıl kasıl.
Ben de yeni bir tane aldım.
Ne aldın yine?
Aa takmamışım. Yok bunu da takmadı. Benimki de takmadı bunu.
Neyi?
Benimki de takmadı. Yeni bir tane daha şey aldım ben.
Hı.
Ben verdim. 15 param veriyor benim, vuruyor benimki buna.
Hoş geldin.
Buna 15 param vuruyor benimki.
Kaç vuruyor? 15 mi?
15 param vuruyor.
15 vuruyor mu veriyor mu? Hız.
Vermiyor. Vuruyor.
Hı.
Buna vuruyor. Boss'a vuruyor.
Anladım.
Ben olmasam ben ve su adamları olmasa sen bu adamı bunu indirmen çok güzel.
Arkadaşlar internet bayağı yavaşlamış ya.
Değil mi?
Evet.
Evet, internet gene yavaş. İnternet yavaşlığı biliyor. İnternet yavaşlığı bildiği için yavaş.
Hı, anladım.
Yavaş olmayı seviyor. Saka saka.
Yavaş olmayı neden sevsin?
Saka saka.
Hı. Niye şüphe yapıyorsun ha?
Para verdi bize. Git ringe der. Seninle kapışacağım.
Ring neresi?
Ring. Ring. Arkandaki yer ring. Ya demin gittiğin yer, boss olan yer ring.
Tamam dur bekle. <laughs> Vurdurtmuyoruz adamı.
Ya gene bir.
Ne oldu? Neredesin? Buraya mı?
Yok, demin gittiğin boss'u öldürdüğün yer.
Ben orada değilim ki. Sen başkasını görüyorsun.
Yok, oraya git sen.
Gidiyorum.
Ya hemen boss vermeden kapışacağım ben seninle.
Gel, geldim. Ama sen donmuşsun Efe. Öldüreyim de düzel. Ölmüyorsun.
Ya çünkü dondum ben. Ben normalde ringdeyim. O aslında ringdeyim.
Niye donuyorsun bakayım? Doğru söyle.
Bilmiyorum. Ben orada değilim. Oha paraya bak paraya.
Ya. Neyse arkadaşlar, diğer rütbemize de geçelim.
Neyse ring yapmayalım.
Hı hı.
Sonunda yaparım dedim.
Geçmeyelim, boş ver yani. Sınıf. Yeni şeyimizi de alalım. Warning falan filan. Warrior olduk. Warrior. Efe sen Phantom hangisi ya? Biz açmadık herhalde Phantom'u. Aynen. Biz daha açamadık Phantom'u. <laughs> Efe ama Phantom diye bir şey ya. Çok geç geliyor.
Robot. Phantom robot.
Anladım. DNA alalım önce. Şimdi ışın kılıcı alalım. Hı.
Bence de demin oyunda olmuş.
İnternet bayağı yavaş ya.
Oha, bir şey aramıyorum. Hiçbir şey aramıyorum.
Şöyle şuradan şeyimizi alalım.
Ben daha da yüksek seviye yapmayacağım.
Ne oldu?
Daha da yüksek seviye yapmayacağım.
Niye?
Bu seviyeyi çok sevdim çünkü.
Ama daha yüksek seviyelerde daha iyi oluyorsun.
Ne kadar iyi?
Çok daha iyi işte.
En yüksek seviyede çok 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 daha iyi oluyorsun.
Evet. En çok iyi.
Değil mi?
Evet.
Yüksek seviye. En sonuncu seviye. Ama gene de ben yarasayı arayacağım. Benim önümdeki yarasa. O yarasa da başka bir şey açmayacağım.
Niye başka bir şey açmayacağım?
Neyse açayım mı?
Niye öldüm ben ya? Neyi açacaksın işte? Yarısı derken.
Yarasa var levelin. Benim diğer levelde yarasa var.
Ya kral tacı şu kral tepesine gidince mi oluyor?
Elimdeki level. Ya arabiliyorum da aramıyor. Oyun dondu.
Sen çık gir yap o zaman. Aha ben alıyorum şu anda şeyi. Alalım hemen.
Yukarı, yukarı, yukarı. Bizim bayrağımız dalgalanacak burada. Burası bizim yerimiz.
Sen nasıl senin yerin oluyor kardeşim?
Benim yerim işte artık. E şimdi ne gelecek? Aha. Kral tacı geldi. Bayağı bir. Hem de. Çok iyi.
Ama dağda da o kadar veriyor.
Bu.
Dağda da çok veriyor. Bir.
Ama işte biri var orada benden daha güçlü.
Benden mi? Ben. Benden de mi daha güçlü?
Herhalde. Golden Ninja verdi sıradaki.
Ben döveyim. Ama.
Ama senden daha güçlü olabilir.
Ben deneyeceğim işte.
R. Robux mu istiyor? Neyse bir tane açalım o zaman.
Sana yol açmaya çalışacağım.
Golden Duck.
Sana yol açmaya çalışacağım.
Ne yolu?
Oha. Herkes burada kaçtırıyor.
Ninja verdi. Nasıl lan?
Herkes burada dalmış. 2 kişi, 3 kişi oldu şimdi. Yok yok. Beni öldürdü adam.
Niye seni öldürsün ki adam?
Oha, adamın
Ne olmuş adamın kılıcı?
kırıcı Roblox karakterinden daha büyük.
Şunu ninja çıkart.
Adamın kırıcı neden daha büyük ya? Adamın kırıcı o adamın kırıcı bir insandan daha büyük. Bir büyük bir baba insan. Daha büyük.
Baba insan ne ya?
Biraz büyük. Yani bir çocuğun babasından daha büyük.
Çok iyi.
Anladın mı?
Anladım.
Adamın kılıcı. Beni tekrar okumada indirdi.
Tek lokma derken.
Yok, o adam gitti bu arada ben.
Tepeyi ele geçir o zaman.
Yok, tepedeyim zaten.
He, anladım. Kız hadi aç. Sheep verdi. Sheep iyi mi? Bakalım, yok. Herhalde Duck daha iyi. Golden Duck. Bubbles verdi. Bubbles. Aha, Tiger'dan da daha az çıkıyor. %3 şans.
Ben hangisi?
Şu şeyli Bubbles diye bir şey.
Babers. Hangisi?
Bu. Yani bir tavuk. Tavuk.
Davuk mu?
<laughs> Tavuk.
Neyse ben de daha yukarıyım birazcık.
Arkadaşlar bir sürü egg açıyoruz. Aha çok iyi bir tane geldi. %1.79'luk geldi. Bana bir tane. Çok iyi.
3 yıldızlık bu.
3.7.
Bende en iyisi var bende. Çok iyi. 5 yıldızlık. Biraz yüksekten aldım.
Çıkartalım şunu. Ama zaten bu en yüksek değil mi? Başka da mı var?
Yok yukarı var ya, yukarıya bak.
Ha ben hiç yukarılara çıkmadım aslında.
İşte şurada bir mor yer var ya, oradan ya mor yerden zıplıyorsun.
Neyse bu petler bize yeter. Mor yer. Yani yukarıda mı? En yukarıda mı?
Yok göstereyim. Bak buradan zıplamalıyız. Bize ya
Hı. Evet tamam gördüm. Tümünü satın al. Alabildiğim kadar zıplama aldım.
kaç etti?
6.
Neyse ben de bir bakayım. Ben de yukarıya çıkayım. Benimki 7. Sen benim bir altımdasın. Yüksek tepelerde dururuz.
<laughs> Görüşürüz.
Ben yüksek tepelere çıktım bile.
Aha şuradan da alınıyormuş. İyi. O zaman ben şuraya gidiyorum arkadaşlar.
Yok orada bayrak var.
Evet de bayrağı almaya gidiyorum ben. Şuradan zıpla.
Bayrağı esir almıyor.
Evet.
Bayrak aslında çok önemli değil oyunda.
Çok önemli. Alınca sana taç veriyor otomatik. Sen orada olmadığın zaman bile.
Evet biliyorum ama dağda daha hızlı veriyor. Dağda hemencik veriyor.
Ama ben şu anda 2 tane kaptım. Aa, almışlar mı benimkini? Yok. Aa, Efe almış onu. <laughs> Efe alayım mı onu geri senden?
Hayır. O benim canım. Benim bayrağım o benim.
Ya. Ay.
Benim en sevdiğim bayrağım.
Anladım. Ya hız nasıl hızlanacağım ben ya? Neyse ben kendime bayrak aldım zaten. Efe'ninki olsun. <laughs> O nasıl bir şey zaten.
Oha bir bayrak kaldırıyorum ben tepelerde. Bir bayrak. Tepede bir bayrak var.
Arkadaşlar şunlardan da satın alalım. Sonra bir de yeni şeye geçelim.
Özlendi. Sandalye.
Evet. Aha hızlandım aynen. Şu an hızlandım. Satalım şunu.
Oha şimdi veriyor. Bir hop. Ben de
Warlord. Ne oldu?
Çok iyi ya. Ben bayraksız da böyle iyi kasılırım. Yiğit.
Anladım. Evet arkadaşlar, hemen şuradan yukarı çıkalım. Artık yukarılarda ne var bir bakalım ya, değil mi Efe?
Ben de yukarıdayım. Ben bir adaya geçtim. Ben bir adaya geçtim.
Burada birisi var. Bununkini almalıyız. Burada bayrak var. Bu bayrak bizim olmalı.
Yok, o ben yükseklerde benim bayrağım.
Ha, ben bir tane alçaklarda bir tane bayrak buldum. Onu kaldıracağım.
Sakın benim bayrağımı alma.
Tamam, senin bayrağını almam. Merak etme. <laughs> Kaldıralım, kaldır, kaldır yukarı.
Benim bayrağım.
Mario'daki bayraklar gibi. <laughs>
Evet.
Ama bu daha yavaş kalkıyor.
Super Mario. Luigi. Luigi.
<laughs>
Luigi.
Evet.
Luigi. G.
Evet G.
Luigi. Super Mario. Yemeğini yer. Yemeği de çok sever.
Şuradan da bir tane açalım arkadaşlar.
Aa, ikinci derdim ben. İkinci yere geldim ben.
Aha, pirate geldi, çok iyi. İkinci yer derken
İkinci adadayım ben. İkinci ada. Birinci adayı geçtim.
Adam bize vuracak. Kaç. Kullan.
Neyse.
Kaç. Kaç. Bunlar bizi öldürecek. Bunların amaçları bizi öldürmek. Kovboy çıkarttık. Kaç. Kaç. Kaç.
Yok, sen daha birinci adadasın. Ya bana 5 yıldızlık denmedi ya.
Evet.
En son bu yumurtadan 3 yıldız almış.
Nasıl 3 yıldız aldın? Ben 4 yıldız aldım. En yüksek benim 4 yıldız.
Yok, sana bir şey diyeceğim.
2 yıldız ne ya?
En yüksek 5 yıldız.
Hı. Hayır, benim aldığım en yüksek. Ya cheeseburger geldi. Hadi ya, biraz daha güzel şeyler gelsin bana. Ne geldi? Toast geldi. Bunu açalım. Trade isteği geldi bir de bize. Sıradaki. No. Ben trade istemiyorum.
Trade'den ama çürük etlerini verebilirsin. Sana işe yaramıyor. Verebilirsin.
Çürük et derken.
Yok, sana en kullanmadıklarını, en düşüklerini.
4.71'miş. Ama yani ben pek istemiyorum yapmak.
Ben ikinci yerde bayrak indirdim.
Şuradan.
Kaldıracağım.
Arkadaşlar yeni zıplamamızı alalım. Aslında zıplama buradan olmuyor ama ben bundan almak istiyorum. Şöyle. Sonra gidelim zıplama alalım.
Ancak zıplamayla benim olduğum yere gelebilirsin.
Oo, zıplama daha çok var.
Niye?
Anladım. Hemen satalım şuradan. Of, direkt bayağı bir paramız oldu.
Kim? Nereden aldın o parayı?
Yok kasıla yani bir tane vurdum. İki tane vurdum. Sattım onları. Bayağı para geldi yani.
Yok, ondan daha çok param var benim.
Q'lu bir şey istiyordu bizden. Adam. O adama geçmek için.
Q'dan daha çok benim param şu anda.
Ya tamam. Ha, satma yeri değilmiş burası. Aha, direkt kastık ya. Çok kolay oldu. Arkadaşlar diğer şeye de geçtik. Berserker olduk.
Ben hep parayı kasıyorum gene.
Saber. Hı. Arkadaşlar biz Saber olup bence videoyu bitirelim artık. Şöyle vur vur vur.
Sonra da ben gene videodan önce kaçırırım.
Ya niye hep öyle yapıyorsun? Hemen vur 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 vur.
Çünkü ben senin dövenleri döveceğim.
Beni dövenleri mi döveceksin?
Evet, dövenleri döveceğim.
Hı.
Bayraktan bana şey derdi.
Benim bayraklarımı almışlar herhalde ya. Çünkü bana artık hiç şey kral tacı gelmiyor.
Bana derdi. Şu anda. En son ardığım derdi. Birinci adamlar derdi.
Arkadaşlar Saber'ı da almamıza çok az kaldı. Alabiliyoruz herhalde şu anda, değil mi? Evet, alabiliyoruz.
Bir bayrak daha kaldıracağım.
Evet arkadaşlar. Cyborg olmamıza ne istiyormuş? 200.
Oraya benim bayrağımı dikeceğiz kardeşim.
Tamam, diğer videoda oluruz artık. <laughs>
Senin bayrak olmaz. Senin bayrak olmaz.
Yo, bizim niye bize taç vermiyor? Heh, verdi.
Herkes şuraya dermem Şuraya
Hı. Neyse arkadaşlar, bir tane daha alabiliyor muyuz diye bakalım. Sonra da videoyu kapatalım artık.
ben üçüncü yere dereceğim birazdan.
Üçüncü yerde ne yapacaksın ha? Ha? Ha?
Üçüncü adaya dereceğim.
Ne yapacaksın orada?
Üçüncü ada da yumurta açılıyor.
Neyse arkadaşlar, alamıyormuşuz. Artık bu videonun da sonuna gelelim. Efe, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Ne söylemek istiyorsun?
Eğer unutmadıysanız abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bunları unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da yapmayı unutmayın.
Sakın ha sakın.
Görüşürüz.
Sakın unutmayın sakın.
Öyle <laughs> Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.